Bizleri bir güne daha uyandıran Rabbi Rahim'e sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne güzel ferman buyurmuş asırlar ötesinden. Aceben li emril mu'min inne emrahu kullehu hayr ve leyse zâke li ahadin illa lil mu'min. Sayar madde madde Peygamber Efendimiz. Müslümanın diğer hiç kimsede olmayan ilginç bir hali vardır. Ve bu hal sadece Müslümana aittir der Peygamber Efendimiz. İn esabethu serra şekara buyurur. Eğer sevineceği bir şeye ulaşırsa, sağlığı yerine gelirse, uzaktaki sevdiği kavuşursa, yaklaşırsa, para kazanırsa, emekli olursa, sevineceği herhangi bir şey olursa, ne varsa, ev alırsa, köy alırsa, neyse, dünya namına sevineceği neyi kastederseniz, eğer sevineceği bir şeyle karşılaşırsa, اِنْ اَصَابَتْهُ سَرَّا شَكَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Eğer ve şükrederse bu duruma hanesine hayır olarak yazılır. Peygamber Efendimiz buyuruyor fermanı. İfadeyi aktaran aciz, ifadenin sahibi alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Devam ediyor Peygamberimiz buyuruyor ki, İn esabethu darra sabara fekâne hayrun leh. Eğer üzüleceği herhangi bir şeyle karşılaşırsa, sıkıntı duyacağı, rahatsız olacağı, hoşnut olmayacağı, onu her halükarda maddi manevi etkileyen bir şeyle karşılaşıp da, üzüleceği bir şeyle karşılaşıp da sağlığını kaybederse, sevdiğini kaybederse, İmkanı vardı, imkanını kaybederse, olmasını arzu ettiği bir şey vardı ve gerçekleşmediyse vesaire, eğer üzüleceği bir şey vardı ve sabrettiyse şayet, اِنْ اَصَابَتْهُ دَرَّا صَبَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Bu da onun hanesine hayır olarak yazılır değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin ifadesidir. Kur'an-ı Kerim bize öğretmişti zaten, değil mi? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Zannediyor musunuz ki iman ettim demekle hiçbir hesaba tabi tutulmadan yaptığınız her ne var ise şayet, iman ettim demekle hiçbir imtihana tabi tutulmadan doğrudan cennete gideceğinizi mi zannettiniz? Peygamber Efendimizin ne güzel ölçüsü var değil mi? Ve dahası bu sadece benim senin için değil, her birimiz için geçerli. Gün bugünden ibaret değil çünkü. Bir gün Hasan-ı Basri alem, Allahu alem, Allah dostlarından birisi. Sokaklarda dolaşırken bakar ki eğik bir yapı var. Bir duvar, hani civarımızdaki binalardan eğilmiş olan bir yapı görürsünüz ya, az sonra devrildi devrilecek. Yanında öğrencileri de vardır. Bakar ki biraz seyrederler, az sonra devrilir. Tebessüm eder.
Yanındaki öğrenciler derler ki hocam bunda şaşıracak ne var ki? Zaten eğikti, devrildi. Bunda tuhaf olan ne var? Allah dostunun cevabına dikkat edin. Kardeşlerim, demek ki duvar bile meylettiği tarafa devriliyor. Demek ki dünya hayatında duvar bile meylettiği tarafa devriliyor. Eğer sizin hayatınız boyunca meyliniz Allah ve peygamberine ise şayet, eğer sizin hayat boyunca, yaşadığınız süre boyunca, yaratılış gayenize göre ise şayet meyliniz, İnşaallahurrahman, alemlerin Rabbi olan Allah, bu dünya sürgünümüzü tamamlayıp da emaneti teslim ettiğimizde meylimizi kendisine yönelik olduğu için inşallah nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolacaksınız düsturundan hareketle. Meylimizi Allah ve peygamberinden yana tutmaya çalışalım ki gücümüz yettiğince, elimizden geldiğince, yapabildiğimiz kadarıyla. Emin olun Kur'an-ı Kerim'de de öğretti Allah bize bunu. Emin olun bizden fazlası istenmiyor. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Ötesi istenmiyor bizden. Bizden yapamayacağımız şeyler talep edilmiyor. Alemlerin Rabbi olan Allah yarattığı kulunu bilmez mi? Şah damarından yakın olan Allah kulunun neye üzüleceğini, neye sevineceğini bilmez mi? Ve farkında mısınız kardeşlerim? Ölüm sadece halalara, dayılara, teyzelere gelmiyor ölüm. Sadece Ahmet amcalara, Ayşe teyzelere, Fatma ninelere gelmiyor ölüm. Ölüm sadece öteki mahalleye gelmiyor. Biz duyduğumuzda salaları iki ses var değil mi? Zaman zaman ifade etmeye çalışıyoruz. İki ses var. Bizi kendimize getiren iki ses Müslümanlar. Birisi ezan sesi okunur, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Rabbim ezanlarımızı minarelerden eksik eylemesin. Amin. Ay yıldızın hilalini, gölgesini üzerimizden eksik etmesin inşallah. Amin. Okunan ezanlar der ki bize, ey falanca kişi Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin der ki bize, ölümlüsün ama henüz ölmedin, hayattasın, dipdirisin işte. Allah huzurunda kıyama durma vaktidir, seni bundan alıkoyan nedir? Seslenir ezanlar bize. Herkese okunur ezan, nasibi olan gider secdeye değil mi? Ölümlüsün ama henüz ölmedin. Sana tayin edilen süre henüz sona ermedi. Ölümlüsün ama Allah huzurunda kıyama durma vaktidir. Allahu Ekber diyerek dünyayı geriye atma vaktidir. Seni bundan alıkoyan ne? Başka bir ses daha duyarız. Geçen hafta bu köyümüzde de duyduk. Merkezdeki pek çok camimizde de duyduk değil mi? Sevgili hocamızın evladını ebedi aleme tevdi eylediğimiz sela sesini duyduk değil mi? Okunan selaları duyarız.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. O haldeyken de salat ederiz Peygamberimize. Der ki bize ne iş yapıyorsan yap, amir misin memur mu, işçi misin çiftçi mi, ne iş yapıyorsan yap, yaşlı kadın, erkek, yaşlı genç ne varsa hepimiz için neyi yapıyor olursanız olun, neyle iştigal ediyor olursanız olun, ne kadar sonrasının planını kuruyor olursanız olun, ölümlüsün ey fani. Sesleniyor bana değil mi? Yaşıyorsun, bugün hayattasın. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın ama belki akşam gözünü yumduğunda sabah güne uyanmamak var. Mevlana'nın ifadesinde olduğu üzere her Müslüman akşam yatağına girdiğinde kendi toprağına girdiğini hesap etmeli. Bugün değilse yarın girecek çünkü. Kendi kabrine girdiğini hesap etmeli. Yorganı üzerine çektiğinde üzerine atılan toprağı hesap etmeli. En sevdiklerinin üzerine toprak atması gibi hesap etmeli. Ve o haliyle Allah'ın huzuruna çıkacağını hesap etmeli ve demeli ki şu an emanetimi teslim etsem Allah'ın huzuruna çıktığımda hesap verebilecek durumda mıyım? Emin olun bugün akşam değilse yarın akşam olacak bu. Bugün yarın olacak bu. Hepimiz için geçerli. Ve ölüm sadece yaşı ileri olanlara gelmiyor değerli kardeşlerim. Rabbim her anımızda ömrümüzü de hayır eylesin, ölümümüzü de hayır eylesin. Eskilerin duası var değil mi? Ahir ve akıbetimizi hayretsin derler. Ama bazı ölümler bize çok ağır geliyor. Rabbim imtihan verdiğinde dayanacak iman gücü nasip eylesin. Kişi vefat ettiğinde üç şey hariç hepsi biter diye ifade ettik değil mi? İzâ mâtel abdu inqata'a ameluhu illâ selâs. Sadakatin cariye, ev veledin salihin yed'u leh, ev ilmin yuntefa'u bih. Peygamber Efendimiz madde madde saydı. Vefat ettiğinde kişi her şey biter, üç şey hariç dedik. Birisi sadakayı cariyeydi, içerisindeki ibadethanemiz gibi, camilerimiz, çeşmelerimiz, sularımız gibi. Bir diğeri insanların istifade ettiği ilimdi. Ve bir diğeri arkasından hayır dua edecek evlat idi. Bu sefer arkasından hayır dua edecek anne baba bıraktı evlat. Her zaman yaşı ileri olanlar önden ebedi aleme göç eylemiyor değil mi? Bu sefer arkasından hayır dua edecek anne baba bıraktı evladımız. Ve ne mutlu o evlada ki anne babası onu hafız eylediler. Ne mutlu o evlada ki hesap gününde inşallah sıratın başında anne babasının doğrudan cenneti geçmesine vesile olacak bir evlat yetiştirdi bu anne baba. Ve o cennette giyecekleri taç inşallah hepimizin cennette buluştuğunda görmemize nasip vesile olacak olan bir tac olur. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kardeşlerimizi cennetinde bir araya getirsin inşallah. Bizleri de Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr-ı cem olabilmeyi nasip eylesin. İmtihan verdiğinde dayanacak iman gücü nasip eylesin Rabbim. Leyse şedidu bis-sur'a, inneme şedidu lezî yemliku nefsehu indel gadab. Peygamber Efendimiz bize öğretiyor ki asıl pehlivan kişi Rakibini minderde sırtını yere getiren değildir. Asıl pehlivan kişi imtihan anında dayanamayacağı görünen bir sıkıntı bile olsa Allah'ın gelen imtihanı olduğu için sabredebilen kişi nefsini yenebilen kişidir. Rabbim sabrımızı üzerimizden eksik eylemesin.
Amin.
Men sabara zafara. Sabreden zafere ulaşacak inşallah. Rabbim sabrımızın karşılığını cennetiyle cemaliyle müşerref eyleyerek lütfeylesin. Bizi kendisine layık kul, Habibi edibine layık ümmet eylesin. Ne kadar yaşarsanız yaşayın. Dünya bize kalsa da biz dünyaya kalmayacağız. Biliyoruz ki cenneti hak edecek amellerimiz yok ama cenneti bize lütfedecek olan alemlerin Rabbi olan Allah var. Amellerimize değil, Rahman'ın rahmetine güveniyoruz. Rabbim rahmetini, merhametini üzerimizden eksik eylemesin. Beraberce bir dua edelim. Buyurunuz. <clears throat>